Çorum'da gençlerden oluşan gönüllü esnaflar pazar alışverişi yapan yaşlı vatandaşların poşetlerini ve pazar arabalarını taşıyarak örnek bir davranış sergiliyorlar. Aşık Mahsuni Şerif Parkı'nın karşısında esnaflık yapan Burak Otmar, Eşref Fındık, Mustafa Yeter ve Muhammet Çırak isimli genç esnaflar, cumartesi pazarına haftalık ihtiyaçlarını karşılamak için gelen yaşlıların poşet ve pazar arabalarını taşıyorlar.
Gel gel. Sen niye doldurdun bunu?
altı yıldır yaşlılara yardım ettiklerini dile getiren esnaf Burak Otmar, "Büyüklerimize bir nebze de olsa faydamız dokunabiliyorsa ne mutlu bize" dedi.
Hamza abi bir dahaki posta.